Herkese merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta 100 katlı ev yapacağım. O zaman videomuza geçelim. Şimdi ben bu evi nasıl yapacağım onu bilmiyorum ama videonun uzun sürmemesinden odunları yumruklamaya başlamam gerektiğini biliyorum. Şimdi birazcık da olsa şanslıyız. Ay, tasarım masarım yok. Sadece 100 katlı ev yapsak bu arada bana yetiyor yani. Size yetiyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar daha video yetiştirmem gerekiyor. Çek çek. Taşlarım, demir toplayacağız ve demir baltalarımızla. Şimdi ben kendime hemen şöyle seni boşaltalım. Hop. Kese de çıktı, o iyi oldu. Birazcık demir kazmaya gideceğim ben. Hiçbir koruma yok. Creeper gelse patlasa yanımda hiçbir şey yapamayacağım. Ama daha demin yaptığımdan keep inventory'yi sıkıntımız yok. Rahatız. Not problem. Hallederiz. Bunları düşünmeye gerek yok. Oyunu speedrunlayalım yeter. Bunlar yapılırken ben yemeğimi toplayacağım. Heh. Aa, siz bana işe yararsınız. Birazcık işimi kolaylaştırırsınız siz de dikeceğim. Artık video uzun süreceğinden bıkarken buralara falan gelirim. Bir şeyler yaparım. Tamam. Patates falan filan. O var. Şu var, bu var. Yani bana göre yeterli gibi. Diyeceğim uzun sürecek. Neyse. Şeylerimizi, demirlerimizi kontrol edelim. Demirlerimiz olmuş. Hemen kendimize güzelden bir demir balta yakışır bize. Hop. Bu arada size 16 dakika, hatta 10 dakikalık video falan olacaktır kesin. 1 2. Yani şöyle anlaştık. Evin içinde crafting table olacak. Bu kadar. Aman her katta bir crafting table olacak. Al bu da kapı. En azından kapı toplamamıza gerek yok. O yandan bakalım.
Kapı. Çat çat. Çat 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 çat. Ha. Ha. Okey. Yo yo yo. Taştan yapalım. Sadece buranın altını kazacağız. Doğru. Ya, aklım gitti. Az kalsın demir şey yapıyordum. Kürek yapıyordum. Ve burada ben şey için yani ne bileyim ben burada aşağı inmek yerine ölmeyi tercih edeceğim. Onu da söyleyeyim. <laughs> Yani. Tamam. Bakın. Çirkin ama koşulları kabul et. Koşullar olacak mı? Olacak. Yani sonuçta koşullarımıza uyacak bir ev diye düşünüyorum. Bir sıkıntı mı var? Yok. Ha, bir de evi bir tane pencere yapmayı düşünüyorum. Yani her kata kat pencere boşluğu yapmayı düşünüyorum. Abi bu pencere boşluğuydu değil mi? Ha, buraya da yapalım. Şöyle bir tane pencere boşluğu hani. Boşluk ama sadece boşluk. Pencere yok. Yok pencere. Boşluğunu yapacağız. Pencereyi yapmayacağız. Pencereyi yaparsak benim ömrümü alır bu. O yüzden pencereyi yapmayacağım. Ha, eğer dediğim gibi güzel bir like gelirse 100 katlı çiftlik dediğim yani farm yaparım. Onu da belirtmek isterim. Hop, bu kat da bitti.
Ogeday Paş. Arkadaşlar bir şey yapayım mı? Bak sırf sizin için tam olarak 100 katı tamamlayamadığımdan hadi cam da ekliyorum ya. Cam da ekliyorum. Cam da yapacağım. Tamam mı? Cam da yapacağım. Bu kadar iddialıyım artık. Yeter. Yani sonradan yalan söylemiş olmayacağım. Arkadaşlar bu arada ben yatağı göremiyormuşum. Neyse. Ben gerçekten kum kazmaya başlayacağım ama arkadaşlar bakın. Gerçekten daha ben kat çıkmıyorum. Anladınız mı? Ben daha kat çıkmıyorum. Bu kadar. Cevabım bitti. Her katta bir tane şey kazdığımdan bir stek kazsam zaten max her türlü yeter. Ben bir 40 kazayım ya. 40. kata gelmişizdir. Bir de 100 kat yapamayacakmışım zaten her türlü herhalde. Çünkü yani bir ben şöyle hadi 60 kat yap, 62 kat yapmış olarak sayayım. Artık ben Spectator'da bir yerlere gitmek istiyorum. Uğraşamıyorum. Sınırım dediğim gibi kalmadı. Şunlarla falan yakacağım bu arada kumları. Kumlar olurken ben çalışma masası yapacağım. Yani yapabildiğim kadar. Daha çalışma masası için bir daha mı? Evet. Bunu artık sizin gözünüzün önünde yapmak istiyorum. Çünkü finale geldik sayılır. Evimiz birazcık çirkin bile olsa yaptım mı? Yaptım. 100 kat mı? Değil. Yani gerçekten her insanın bir tane sınırı var ve bu birinci saat oluyor. Hatta bak birinci saatin kaçıncı dakikasına gelmişim? 1 saat 3 dakikadır. 1 saat 3 dakikadır çekim yapıyorum. Yani düşünemezsiniz bak. Bu çekim yapmanın diğer YouTuber'lar falan anlar anca. Ve hala yetmedi yani.
Gerçekten bu saatten sonra kendimi emekli edeceğim. Benim maksimum sınırım bitti sayılır ya. Ya bu saatten sonra kendimi emekli edeceğim ya. Şeyler oluyorken ben de crafting table yapmaya artık devam edeyim. Yani son aşamalardayız. Bitti. Benim sınırım çünkü bu kadardı. Yani insanı sınırını zorlamak yani. Ben sizin için zorluyorum yani. Şöyle. 16'yı da şuraya eklesek 41. Şeyimiz kaç katlı acaba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Bize kaç tane var? Oh. Tamam o zaman. Bu işin sonuna gelelim artık ya. Yani gerçekten benim için zor muydu? Bayağı bir zordu. Artık yatmaya bile üşeneceğim gerçekten. Böyle gidip yapacağım. Evet. Artık bir şey yapacak canım kalmadı gerçekten. Artık bitiriyorum ve sonunda.
Sıkıntı neyse. Neyse, not a problem. Büyük bir sıkıntı değil. Ve bitti, kameramı açıyorum, kamerama, kamera, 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 kamera. Kamera. Aa, video yakalama aygıtı. HD webcam. Hey, selam. Ah, sonunda. Sonunda. Bitti. Bitti. Fotoğrafını da alacağım bu arada. Fotoğrafı acil almam lazım bunu ben. Tamam. Ah. Benim artık bu arada yani ateşim çıkacak kadar oldu. Ama neyse. Artık videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.